Arkadaşlar, cihazımıza gaz çekilmesi, yani tüpten gaz çekilmesi olayını basitçe anlatacağım. Şu aparattan bir tane edinmeniz gerekiyor. Bu aparatı beraberinde vermiyorlar. Bu aparattan olmadığı zaman tüpten çekemezsiniz. Mavi hortumu takıyoruz. Buradan vanayı açıyoruz. Sonra tüpün vanasını açıyoruz. Tüpün vanasını açtıktan sonra tüpü ters çeviriyoruz. Hortumun katlanmamasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sonra Coolius'a geliyoruz. Normalde 2060 gram gazımız mevcutmuş. Yani bu tüpün içerisinde olan gaz değil. Makinemizin ana deposunda olan gazın miktarı 2060 gram. Şuraya bastığın zaman gösterir. Tekrar basarsın devre dışı olur. Menüye tıklıyoruz. Ana tank dolumuna tıklıyoruz. Biz zaten alçak basıncı taktık. Tüpün vanasını da açtık. Çekilecek gaz oranı 2000 gram çekeceğiz. Tıkladık. Start ile onayla. Start'a basıyoruz. Çekim. Arkadaşlar, bu çekim bayağı bir uzun sürüyor. O yüzden işiniz gücünüz olmadığı zaman makineyi kurarsınız. O kendi kendine çeker. Sonra siz işinize gücünüze bakarsınız. Olay bu kadar basit.